Döndü.
Süperiz, harika harika, çok mutluyuz.
Hakkımızdı. Söke söke aldık.
Florya Metin Oktay tesisleri ve Taksim Meydanı sarı kırmızıya boyandı.
İşte sevinci görebiliyorsunuz. Gergin geçti maç ama. Nasıl geçti doksan dakika?
Çok heyecanlı, öldük yani. Kesinlikle. Öldük öldük dirildik al.
Öncelikle federasyonu ve Fener'i yendiğimiz için çok mutluyuz.
Taksim Meydanı sarı kırmızıya gönül verenlerle dolup taştı. Kadın erkek, çoluk çocuk herkes oradaydı.
Hakkımızla kazandık abinin dediği gibi de. Ee, çok mutluyum.
Heyecanlandı mı maç sırasında?
Evet.
Galatasaraylıların sevinci önce meydana, sonra da trafiğe taştı. Taksim Meydanı'nda trafik durdu şu anda. İşte kutlamalar yol ortasında yapılıyor ama sürücüler de pek şikayetçi değil.
Galatasaraylılar Taksim Meydanı'nda tur attı. Hatta eğlenmeye kamyonet dorsesinde gelenler bile vardı. Kimi Ankara havası oynadı, kimi Efe, kimi de roman müziğiyle göbek attı. Bazı taraftarlarsa melo